Merhaba değerli arkadaşlar, umarım iyisiniz. Artık İngilizce öğrenmek o kadar kolay oldu ki çok fazla zaman ve para kaybetmeden İngilizce gerçekten öğrenebiliriz. Sizlerle birkaç şeyler paylaşmak istiyorum. Bu kursta neler yapacağımızı hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Tam benim bu Türkçe bu şekilde konuşabilmeme yardımcı olan her şey ve kullandığım her şeyi de bu İngilizce kursu verirken bunu dikkat ederek bu teknikleri de size paylaşacağım. Bu kursta ne var? Anlama, konuşma, dinleme ve yazma becerilerini bütüncül bir şekilde öğreteceğim size. Çünkü arkadaşlar ne? Yani bu İngilizce gramerden çok sıktığınızı çok iyi biliyorum. Artık daha eğlenceli, hızlı ve konuya dayalı ve konuya odaklı bir şekilde günlük hayatımızda gerçekten kullanabileceğimiz ve hayatımıza bir fayda sağlayacak olan şeylerden başlamamız gerektiğini çok inanan bir kişiyim ve o şekilde öğreteceğim size. Şimdi şöyle bir şey olacak. Bu kurs içerisinde sadece gramer konularda değil de ama aslında communicative learning strategy kullanarak, yani iletişimsel şekilde, yani ve bir konu öğreniyorsan neden öğrendiğini falan bilerek onu öğrenmek ve bu şekilde size öğreteceğim. Bu kurs esnasında bazı dil öğrenme tekniklerini öğreteceğim ve bu teknikleri sizin bu kurs sürecinde ve sonraki İngilizce konuşma aşamasında size çok fayda olacak bazı stratejiler öğreteceğim. Şimdi bu kurstan sonra neler yapabilirsiniz? Lokantalarda, restoranlarda, havalimanında kendi hobilerine ve basit bir şekilde diğer insanlarla iletişime kurmak için bilmeniz gereken tüm gramerleri hepsini konuşacağız. Ve aynı zamanda communicative approach kullandığımız için her kullandığımız gramerleri aynı şekilde günlük hayatta şimdiden ve o günden sonra siz pratik haline getirebilirsiniz. Arkadaşlar çok mutluyum ve aslında e, kullandığım bu strateji çok öğrencilerim için çok faydalı olduğunu biliyorum ve onlar da hep söylüyorlar. Siz de katılın ve birlikte bu İngilizceyi gerçekten artık biz bu İngilizceyi öğrenelim, çözelim artık. Görüşmek üzere. See you at the lesson. Bye bye.